Ömer? Baba? Ömer? Allah neredeler ki?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Evet, çocuklar, korsancılık oyunumuz başlıyor. Bakalım kim daha iyi oynayacak?
Minik, neyin var ablacığım?
Hastayım biraz Meryem abla.
Ay dur bakayım dur. Gel bakalım yavaş. Hop aferin. İlaç falan verdiler mi sana? İyice dinlen tamam mı? Minik sana bir şey soracağım ama doğru söyleyeceksin. Bugün buralarda hiç babamla Ömer'i yani Durmuş'u gördün mü?
Benden duymadın ama.
Tamam tamam söyle hadi.
Durmuş abiyle kuşlar çalıştığın yere gitti.
Ömer?
Ömer de gitti.
Ne? Neden?
Korsancılık oynayacaklar.
Yoksa...
Ömer, şuradaki tekneyi görüyor musun? Ha, şimdi siz mahsusçuktan korsanmışsınız. İçeriye girip hazineyi alıp geliyorsunuz. Kimle? Çamurla sen. Tamam mı? Ha. Çita, sen de dilsizle etrafı kolaçan ediyorsun. Hadi bakalım. Evet, şimdi Ömer, korsanlar ne yapar? Bir gemiye girdikleri zaman orada pahalı ne varsa altın, yüzük, bilezik, para onları alıp gelirler. Şakacıktan, mahsusçuktan.
Şakacıktan.
Evet benim akıllı burcu. Şakacıktan. Hadi bakalım göreyim sizi. Abla, sen de böyle zula bir yer bul.
Geri zekalı da nereden çıktı ya? Bir çuval inciri berbat edecek şimdi.
Allah Allah, nerede bunlar?